Niye toplandık abi?
Bilmiyorum Murat. Senin haberin var mı Eycan Kalfa?
Evlatlarım, bunun bir sebebi mevcudum. Bir müddet sizi göremeyeceğim. Ayşe, Mehmet kardeşlerini size emanet.
Ne demek oluyor bu validem? Bir yere mi gidiyorsunuz?
Hünkâr abiniz saraya girmemi yasakladı. Lakin telaş etmeyin. Kısa bir müddet bu böyle.
Nasıl yapar bunu? Neden? Ne oldu ki?
Anlatacağım.
Bırakacak mısınız bizi valide? Bir daha göremeyecek miyiz sizi?
Ben sizi hiç bırakır mıyım Murat? Size söz veriyorum. Uzun sürmeyecek bu ayrılık.
Gördünüz işte validem. Kıymetli oğlunuz bir kez daha yüz çevirdi size. Önce eski saraya yolladı, şimdi de temelli ayırdı bizden.
Size o gün söyledim. Yalvardım. Tahta ben çıkmalıydım. İşte o vakit bunların hiçbiri yaşanmazdı.
Hünkâr abinizi zinhar suçlamayın. Onun bir günahı yok. Bu düşmanlarımızın fitnesi. Onu bize karşı doldurdular.
Hala nasıl onu müdafaa edersiniz validem? Yeter artık, görün hakikati. O sizden de bizden de çoktan vazgeçti.
Mehmet, zinhar abinle karşı karşıya gelme. Sükunetini koru. İtaat et. İnşallah lüzum olmaz. Eğer acil bir vaziyet hasıl olursa Ayşe seni saraydan nasıl çıkaracağını biliyor.
Yazıklar olsun Cennet Kalfa. Zeycün Ömer Efendi ile birlik oldun ve kuyumuzu kazdın. İstediğin oldu nihayet. Sürüldüm.
Haksızlık ediyorsun Hacı Ağa. Ben böyle olmasını ister miydim? Eycan'ın yüzü burada. Sor. Bütün gün beraberdik. Bilsem ikaz ederdim.
Günahını alıyorsun Hacı ağam. Cennet Kalfa'nın bir suçu yok.
Mısır'a sürgün edildim sultanım. Saraydan ayrılıyorum. Üzerinizde hakkım varsa helal olsun. Siz de hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Lakin sana veda etmiyorum. Nasılsa bir gün geri döneceksin.
Ben dönmesem de olur sultanım. Yeter ki siz ve şehzadelerimizi yolun. Benim tek temennim bu.
Selametle git Hacı Ağa.
Siz hiç merak etmeyin sultanım. Ben buradayken şehzadelerimize hiçbir zarar gelmeyecek.